Efendim Selman'ın adamları aradılar. Sizinle görüşmek istiyorlar. Görgü tanıklarından birisi kızın sevgilisiymiş. Böyle olacağını tahmin etmemiştik. Biz burada iş. tahminlerle iş yapmıyoruz Benimle neden görüşmek istedin? 47. bölgeyi istiyorum. hazır mısın? Evet hazırım. Haydi gel buraya. Artık bu işi kökten halledeceğiz. Gözüm görmesin sizi. Çıkın dışarı. Sermanın her adamında benim haberim olacak. Parmağını oynatsa bile benim haberim olacak. Zayıf yanlarını buluncaya kadar güçsüzlerden başlayacağız. <laughs>